Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri, Ramazan özel programımızla sizlerle birlikteyiz. Bugün Ramazan'ın 5. günü yarıladık diyeceğim ama inanmayın daha başındayız. Ama Allah nasip ederse tez vakitte Ramazan'ımızı eda edeceğiz. Sorularımız hazır. Hemşehrilerimize soracağımız sorularımızı hazırladık. Güzel güzel sorularımız var. Cevaplamalarını istediklerimiz hem vakit geçsin hem programımızı izleyen hemşehrilerimiz de keyifli dakikalar geçirsin. Birkaç şeyden bahsetmek istiyorum ilçemizde. Bugün bir teyzemizi ahirete uğurladık, rahmetli oldu. İlçemizde değişmeyen en güzel ananelerimizden biri, örflerimizden biri cenaze törenlerimiz. Hakikaten Allah komşularımızın eksikliğini vermesin. Rabbim herkese sağlık sıhhat versin. Ama hepimizin yaşayacağı böyle bir gün var. Böyle bir yakınımızı, eşimizi, dostumuzu kaybettiğimiz bir gün olacak. Ahirete intikal ettiği bir gün olacak. Bugün de Allah komşularımızın eksikliğini vermesin. Hakikaten çok güzel bir ortam oluyor. İnsanlar yanına geldiği zaman senin kederini paylaşıyor. Seninle işte bir Fatiha okuyor. Bunları yaşamak gerçekten hüzünlü de olsa güzel bir duygu derken programımıza başlıyoruz. O zaman ne diyoruz? Her zamanki gibi o zaman esnaflarımızı ziyaret edeceğiz. Vatandaşlarımıza sohbetler edeceğiz. İlk programımızı sevgili kardeşim Kerim'le birlikte yapacağız. Akabinde sırayla esnaflarımızı gezeceğiz. Ne diyoruz? Haydi bakalım. İlk konuklarımızı aldık. Oo, hem de iki kişiler. Maşallah maşallah. Efendim Seray Elektrik'teyiz. Her nevi avizeler mevcut. Reklam bedava yapmayacağım ha. Parasını alırım bak, bedava.
Canın sağ olsun.
Bedava yapmayacağım. Buyurun oturun. Buyurun. Buyurun oturun lütfen efendim. Ersin hocam. Oo Ersin hocam son günlerde en çok isminden bahsedilen kıymetli hocamız.
Evet abi.
Şöyle ki öncelikle biz kendi şeylerimizi soralım. Efendim bugün Ramazan'ın 5. günü, neler söylemek istersiniz?
Evet abi. Valla Ramazan'ın 5. günü Ramazan iyi gidiyor. Müslüman, Türk alemlerine hayırlı olsun.
Ağzın karma karışık oldu.
Konuşamayacağım şimdi lütfen.
Oruç ağız bir dur da bismillah ne oldun ya? Peki Ersin hocam ben sana hemen bir iki soru sorayım.
He abi.
Vefa nedir?
Vefa nedir?
Evet.
Güzel bir soru. Vefa nedir?
Vefa, ona da cevap veremeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Vallahi sinirden abi konuşuyorum.
Her insanda olmayan değil mi?
He vallahi. Bizde yok maalesef o.
Ve bizim en çok ihtiyacımız olan.
Yani ilçemizde vefasızlık gördük. Evet.
Peki hocam, kalp kırmak mı zor, kalp yapmak mı zor?
Kalp yapmak zor.
Kalp yapmak zor diyorsun.
Tabii. Kalp kırmak kolay ne ki?
Değil mi?
İşi hemen kırılırız yani. Ama
En kolay kalp kırmak. Zıt ettim mi gitti. Değil mi? Peki hocam, zamanda yolculuk yapabilseydik hangi zamanda olmak isterdin?
Kerim Hocam söyledi ahir zamanda. <laughs>
<laughs> O zaman hocam sen bugün uğraş seni sıkmış bayağı.
He vallahi ya.
Ben sana son günlerde işte tartışılan bir konu var. Hatta
Zaten moralimiz ona bozulmuş, kafamız ona takılmış.
geçen bir abimiz de bana yazdı. Kurtuluş Bayramı münasebetiyle oynamış olduğunuz halk oyunları.
Evet.
Oyuna kimsenin bir şey dediği yok hakikaten. Zaten Türkiye birincisi olan bir ekibimizdi. Yalnız elbiseler konusunda bayağı bir söylenti çıktı.
Ya işte Celal abi her işi bitirdik.
Nedir bu işin aslı?
İşte sadece bir elbisemiz kaldı ya. Bizim meselemiz o oldu ya. İşte dışarıdaki abilerimiz, ablalarımız bir şeyler yazmışlar. Herkes zaten yazanlar ben bir zamanlar bu işin içindeydim. Ben bir zamanlar oynadım. Ben bir zamanlar halk oyunlarının içindeydim. Ama biz hiç bunları göremedik. Hiç yaşadım. Yani biz 50 yaşındayım. Hemen hemen ilkokul 4'ten beri bu işin içindeyim. Ben o yazan kişileri, eleştiren kişileri hiç bu halk oyunlarının içinde ya da şeyde görmedim. Bunlar şöyle diyeyim ben yani buradan daha şey yapayım. Bu eleştirenler abi ben ona oraya geleceğim.
Yani niye o elbise renk olarak neden öyle bir renk tercih edildi?
Bakın şimdi bu elbise bizim kendi elbisemiz değil. Yani Erzurum Esmeğin elbisesi. Ha kültürümüzün elbisesi mi? Evet kültürümüzün elbisesi. Sadece renk farkı var burada.
Hı hı.
Bütün motifler aynıdır. Kaytanlar aynıdır. Kurt ağızları aynıdır. Her şey aynıdır. Sadece renk lacivert değil de gridir. Ha bu Erzurum kültüründe kahverengi elbiseyle oynanmış zamanlar da var. Gri elbiseyle oynanmış zamanlar da var. Şimdi bu çok büyük mesele oldu. Niye gri elbise yok bu? Adam oradan yazmış bu Elazığ elbisesi, Antep elbisesi, Bayburt elbisesi, Sivas elbisesi. Siz önce Antep'in, Sivas'ın, Elazığ'ın, Bayburt elbisesini öğrenin. Nasıl bir elbiseymişler?
Evet.
Ondan sonra bize gelin bunlarla tartışın.
Evet.
Bize bunları sorun. Şimdi bu ilçede şunu niye demediler? Şimdi orada yorum yapanlar, hiç bayramda ben bunları görmedim. Ama orada oynayanlar hep bu dışarıdan, Aşkale'den çıkmış, gitmiş dışarıda yaşayan çocuklardı.
Türkiye birincisi olan ekibin öğrencilerimiz değil mi insanlarımız?
Tabii tabii. Bunlar en son 2004 yılında o meydanda var oynadılar. Ve 2025 yine oynadılar.
Evet.
Niye oynadılar biliyor musun abi? Dediler ki bu kültür bu Aşkale'de bitiyor. Bu kültür bitmesin.
Evet.
Gelip biz orada gösteri yapalım. Bu çocuklar, orada yetişen çocuklar görsünler.
Bir heves olsun.
Evet.
Yani ama biz maalesef bir oyuna değil de elbiseye taktılar, daha taktılar.
Ama maalesef oyuna değil elbiseye takıldı insanlarımız.
Her yerden bizi öğrencilerim olsun, ben olsun yerden şimdi biraz önce soru sordunuz bana, dilim dolaştı, konuşamadım.
<laughs>
Yani çok gerginiz.
He, farkındayız.
Vallahi öğrencilerim ben arıyorlar. Biraz önce Emre Bulur yine aradı ki abi sakin ol. Hatta yayındaydım, meşgul attım.
Evet.
Ya abi bizi yerden yere neredeyse bizi DGM'de yargılayacak. Ya biz PKK üstü mü giydik?
<laughs>
Ne giydik ya? Biz ne giydik ya abi ya? Ben Erzurum'un kıyafetini giymişim.
Şimdi
Lacivert değil de grisini giymişim. Bu da benim elimde olmayan bir elbise.
yani o Erzurum'a ait değil mi o elbisede?
Abi ait elbisedir. Yani o elbiselerin her motifleri, her şeyler aynıdır.
Evet.
Yani bir renk farkı var.
Evet.
Başka hiçbir fark yok. Başka hiçbir farkımız yok abi.
Şimdi şöyle bir şey var. Bir ağabeyim de yazmış. Eleştirenler, yani bunu eleştirenler o zaman en güzel yapacakları şey 12 tane elbise yaptırıp hediye etmeler lazım değil mi?
Tabii tabii tabii.
Öyle olursa daha iyi olur.
Tabii ben peki ben bir şey daha söyleyeceğim.
Peki hocam.
Mesela biz vallahi buradan öğrencilerim izlerlerse yazsınlar. Benden usta öğretici olan arkadaşlarım izliyorlarsa yorumlarını yapsınlar. Hepsine buradan sesleniyorum. Biz de elbise yokken biz beyaz gömlekle, siyah pantolonla, yırtık ayakkabıyla oynadığımız dönemler de vardı. Bu zaman niye çıkıp bize yani demediler ki hani sizin elbiseniz, niye gömlekle oynadınız, niye pantolonla, niye bu yırtık ayakkabıyla oynadınız?
Evet. Evet. Hocam çok dolusun.
Bunlar niye demediler?
Şöyle yapalım mı?
Peki ben giderdim o dönemki yetkililerden elbise isterdim, bütçemiz yok dediler. Abi çok konuşacak şey var ama konuşmak istemiyorum.
Neyse bugün Ramazan ya.
Buradan da herkese abi dışarıdaki abilerime selamlarımı söylüyorum.
Bunu şöyle yapalım. O zaman şöyle yapalım Ersin hocam. Çok dolusun bu konuyla alakalı. İftar programındayız. Sizin için özel bir program yapalım.
Abi ne zaman desen o ekibi getirelim, o eleştirenleri de getirelim.
O ekibi getirin. Bak o ekibi getir. Eleştirenler bizi ilgilendirmez. Ekibi getir abi. Hem canlı yapalım hem folklor oyunlarını izleyelim sizlerden.
Tamam abi.
Hem de konuyla alakalı konuşmamızı yapalım.
Tamam, ben buradan söz veriyorum size. Tamam abi. Konuyla tamam abi.
Değil mi?
Biz hazırlığımızı yapalım ki biraz sakinleşelim.
Biraz da sakin ol bence.
Ha vallahi abi.
<laughs> Genden mökken bak bir soru sorarım. Gene dili damağı dolanır.
Abi sorma sorma.
Hemen geçelim Kerim kardeşimize. Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Celal Bey.
Nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
İyisin inşallah.
Nasılsınız, iyisiniz?
Seray Elektrik efendim birbirinden güzel avizelerle sizleri karşılıyor dükkanda. Benim geldiğimi gördü. Bütün lambaları yaktı. Elektrik faturasını ben ödetmeyesen sakın.
Yok yok.
He mi ya?
Canın sağ olsun. Hiç önemli değil.
Eyvallah. Peki bugün 5. gün. Kerim Usta neler söylemek istersin?
Vallahi beşinci gün Ramazan'da güzel geçiyor. Bir sıkıntımız yok.
Evet. Çok şükür.
Ya Rabbi şükürler olsun. Böyle devam.
Allah'a şükür. Peki hocam hemen Ersin hocama sorduklarımı sorayım. Vefa nedir?
Sefa Ersin hocam söyledi.
Bir şey söylemedi. Ersin Hoca sinirliydi.
Ersin hocam söyledi ondan.
<laughs> Peki kalp kırmak mı zor, yapmak mı?
Yapmak daha zor.
Yapmak daha zor.
Daha zor. Evet.
Neden?
Adamına göre, kişisine göre değişir.
Değil mi?
Evet.
Ne var bir tane gülümse, bir tane tebessüm, aha kalbini yaptın gitti. Ne var ki?
Yok, her şey ondan kalmıyor, olmuyor. Olmaz.
Peki bir şeyi ortadan kaldırabilecek gücün olsaydı neyi ortadan kaldırmak isterdin ya da neleri?
Mesela ben sana bir örnek verebilirim. Yoksulluğu.
Yoksulluk olabilir.
Başka?
Kötülüğü. Başka?
Başka?
Canı sağlık.
Eşitsizliği.
<laughs> Eşitsin.
Abi niye konuşmuşsunuz siz ya? Size ne oldu ya? Efendim bir de derler ki programı niye yapmışsın? Ya işte konuşmuyorlar, konuşturamıyoruz zorunla mı? Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet.
Allah kolaylık versin.
Amin. Sakin olun.
Aha.
Kendinize möhkem bakın.
Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Ersin Ustam görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Ama programla alakalı sizden tarih bekliyorum.
Allah kolaylık versin. Tamam abi ben sana.
İftardan sonra çay kahve olsun ki de ağzımız kurusun.
Tamam.
Haydi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Görüşürüz.
Evet kıymetli dostlar, değerli Aşkale takipçileri, Ramazan özel programımıza başladık. Turumuza başladık. Aşkın! Aşk!